Şu gördüğünüz alan komple sarmaşık dikenlerle kaplıydı. Görüldüğü üzere mısır değil, yonca ekilmiş gibi bu dikenlerden vardı işte görüldüğü üzere. Burası komple böyleydi. Temizledik. Önce motorla, sonra burçuliyle, orakla, ondan sonra baltayla temizlemeye devam ediyoruz. Çıkan pislikleri yaktık. Yakmaya devam ediyoruz. Keçiye güzel bir, görüldüğü gibi yatak oluşturduk. Hiçbir şey emeksiz olmuyor. Keçi külü çok seviyor. Herhalde keçide bit var. Ihlamurları kurtardık. Burada yabani elma vardı. Onu kurtardık ve aşı yaptık. İnşallah kurtulur. Biraz dibi yandı ama kurtulur mu bilmiyoruz artık. Ondan sonra böyle gelelim. Burada tabi sarmaşık dikenlerin etrafında gizlenmiş üzüm asmaları, yabani üzüm asmaları. Onları çıkarttık. Piyasaya aşı yaptık. Üzüm aşısı ilk defa yaptım. Kurtulur mu, kurtulmaz mı bilmiyoruz. Biraz geç de kaldık çünkü üzümler salkım yapmıştı. Şımar atmıştı öyle diyeyim. Yine burada aynı şekilde bir de keçi yemesin diye de karaçalı dikeni koyduk. İşte böyle arıcılıktan keçiciliğe doğru hem arıcılık hem keçicilik ikisini bir arada götürebilir miyim bilmiyorum ama böyle bir işe koyulduk. Sabahın seherinde, sabahın güzelliğinde işimizin başındayız. Allah mübarek etsin inşallah. Biraz keçiyle ilgilenip ondan sonra arıya gideceğiz. Nasipse arıdan sonra vakit ve enerji kalırsa ormana.